Sandam ola Eynbo. Amazon'un en iyi avcısı benim. Neşeli ayaklar ve Çizmeli Kedi filmlerinin yaratıcılarından. Merhaba. Orman rehberleri biziz. Ormanı kurtarmalısın Eynbo. Amazon ormanlarında. Güçlü olmak zorundasın. Onları durdurmalıyız. Ormanı kurtarın. Can bir macera. <laughs> Botello ana. Ormanın sana ihtiyacı var. Hayır Rainbow. Asıl umut sensin. Kendine inanman yeterli olacak. Çek! Oh, çek! Oh. <laughs> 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 Burnumu bu, Burak. <laughs> Kandamo'yu kurtarmak için artık tek başımayım. Ama en müthiş avcının bile yardıma ihtiyacı var. Ben mi? <laughs> Aimbol. <laughs> Bu nasıl sarılma böyle? Sarılma dediğim böyle olur. <laughs> Sömestri tatilinde sinemalarda.